İlyas Ustacığım kolay gelsin.
Sağ olun Enver Bey.
Yine bir küçük projede beraberiz.
Evet.
Yani
Nasip de yine küçük bahçe varmış.
<laughs> şimdi küçük büyük demiyoruz. Yeter ki bizden talep gelsin.
Aynen.
Biz insanlarımızı memnun etmeye çalışıyoruz.
Evet kardeşim.
Toprağa bir fidan daha düşsün istiyoruz. Ve şu anda da bu çalışma devam ediyor. 41 tane bir dönüm arazi üzerine badem fidanlarımızı diktik ve görüyorsunuz bakımları, altyapısı tamamlandı. Şu anda da can suyu veriliyor. Yaprakları döktükten sonra da organomineral artı hümik asitle takviye yapacağız. Yani fidanımızın üst tarafının uyuması lazım, İstediğimiz neticeyi alabilmek için. Ve daha sonra da baharla birlikte bir bakım daha gerçekleştireceğiz. Tepe vurumunu yapacağız. Ve sonrasında da Mayıs ayında yapraktan mikro elementli hümik asitle fidanlarımızı destekleyeceğiz. Görüyorsunuz. Küçük, güzel, hoş bir bahçe. Bir ablamıza ait burası, Hava ablamıza ricada bulundu. Bu işte siz uzmansınız dedi. Ben sizle çalışmak istiyorum. Biz de kırmadık. Eskişehir, Sivrihisar, Ertuğrul köyüne geldik ve fidanlarımızı toprakla buluşturduk. Evet, Hava ablamıza hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Yatırımcılarımızın tamamını bir fidan dahi olsa toprakla buluşturun. Toprağa dönün, toprağa dönün, toprağa dönün diyoruz. Allah'a emanet olun.